Gece ölünün gelip evi dolaşıp sonra o suyu içeceğine mi inanılıyordu?
Ama ölenin ruhu zaten her zaman geliyormuş.
İnsanlar toplanıp birlikte böyle hediyeler hazırlıyorlar. Sen ne yapıyorsun kız? Nevruz ateşi mi yakıyorsun? İki kişi olduk, şu peyniri teyze yiyen kesemedik. Ben aşiret kızı olmaktan vazgeçtim. Ben artık sahil Yenice'de kalıyorum. <laughs> Köyün meydanı. Sadece kadınların gidebildiği bir tane kafe varmış. Çok güzel değil mi? Kadınlar burada akşam gelip oturuyorlar. <laughs> Seni de çekeceğim. Ha, bahçeden.
Hindap. Hindap.
İnşallah eşeğe de binmek bir gün nasip olur.
Hepsi sarı veya kırmızı. Kırmızılar asker, ölü, böyle yas dönemlerinde. Sarılar da her türlü her yerde.
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Aydemir. Hayalim olan dünya turu öncesinde yaptığım kısa gezileri ve seyahat taktiklerini bu kanalda paylaşıyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Günaydın. Yeğenimle ekmek almaya gidiyoruz. Gözlerim şiş bir şekilde. Tabii ona kadar uyunca böyle olur. Dün yorulduk bayağı bir yolculukta. Ya 2,5 saatlik yoldu aslında, o kadar yorulduk dememem lazım da. Ama işten çıktım, koşuşturdum, bilet almamışım. Hemen anında orada bilet aldım. Geldim, biraz onun yorgunluğu vardı üzerimizde. Bir de gece geç uyuduk. Hala şeyim yani, üzerimde hafif bir yorgunluk var ama köy havası mükemmel. Şöyle. Buraya da köy demek bin şahit ister ama. <laughs> Ne oluyor? Kediler savaşıyor şu an. Ben neyim? Köy kedisinden anlamaz. <laughs> Yeğenim diyor ki, diyorum ki o ne kedi sesi geliyor. Diyor ki sen şehirlisin diyor. Sen köy kedilerinden anlamazsın. Ben Muşluyum kızım, Muşluyum.
Sen nereye gidiyorsun bakalım.
<laughs> Bir de ben denizi takip ediyorum. Şurada deniz manzarası. Oraya doğru gidiyordum. Anam.
Kaç köpek.
Aa, ben bu akşam rüyamda köpek gördüm. Hakikaten de köpeğe bak.
Isırmasın bari rüyalar.
Isırma, ekmek alacağım. Beni elleme, olur mu?
Sen Şafii'sin yavrum, sana haram dokunamaz.
Yok, benim için fark etmez. Şafiiyim ama ben hayvanların şey olduğunu düşünmüyorum, haram.
Ben de sevdim biliyor
Değişik diyorsun, bu bizim köylü. O da akrabasıdır, ne o?
Merhaba, kolay gelsin.
Hoş, hoş geldin.
Ne alacaktık? Köy ekmeği alacağız. Bak bakalım başka bir şey alıyor musun? Şurada. Köpeği ellemedim, ekmek alabiliriz.
İstiyorsan sucuk mucuk alabilirsin.
Evet, sucuk da alalım. Yumurta evde yoktur değil mi?
Keseyim ekmek.
Olur abla.
Okey ekmeği.
Abla bu arada kart geçiyor mu? Ha süper. Köylerde kart geçtiğini ilk defa burada duydum.
Burası pek köy sayılmıyor. Biraz şey ya, büyük ya yer.
Bana o kadar şey saydın, bir tek karta mı şaşırdın?
Ha, <laughs>
<laughs>
şu hala duruyor.
Seni sevmeni bekliyor.
Ve evet, bak çıkınca seni seveceğim. İki kişi olduk şu peyniri. Teyze yiyen kesemedik. Gel. Tut şuradan.
Gel dedi.
Oturuyor aşağı bakalım.
Gel dedi.
Hanife abla bizden ev kadını olur mu sence?
Olur olur.
Benim yetiştirdiğim kadın ve ben. Bizden bir halt olmaz.
Daha güzel olur onun.
<laughs> Tamam.
Buradan kessene.
Olur.
Neyi oradan keseceğim ya?
%100 ona emin veriyorum ben ona.
Bak.
Kasta bırak.
Hanife ablacığım kahvaltımızı hazırladı. Patatesimiz, sucuğumuz.
Bu soğuma.
Köy patatesi. <laughs>
Elimden geldiği kadar tadına bak bakalım nasıl oldu. Yaşlı ninenin işi bunlar.
Allah rahmet eylesin, evet. Nine biz geldiğimizde zorla yemek yedirmeye çalışır. Ateş yakıyorlar şu an. Dudu teyze mi? Yo, Dudu teyze değilmiş. Kolay gel. Aa, Dudu teyze. <laughs> Dudu teyze sen ne yapıyorsun kız? Nevruz ateşi mi yakıyorsun?
Sakın açma.
<laughs> Niye?
Ya çöpler vardı burada.
Ben sen çöp olsun köyde.
La pislik, hayır yapma ya, bakacağız.
Dur Dudu teyze yapayım. Sen hayır.
Yıkacağız, hadi içeri gideceğiz.
Ben daha geleceğim, senin cici hallerinle de çekeceğim. Daha sen...
Yavrum canım benim. Bak burada odun çırpın var ya, kışın ateş yakarım. Şimdi de Bandırma ediyorlar. Sildim, süpürdüm, Volkan abi kazan tutuşturma alsın, temizledim onlara.
Ha.
Çöpleri de yaktım.
Köyün meydanı. Şöyle. Yeğenim de oradan kaçıyor. <laughs> Burada sadece kadınlar için açılan bir kafe varmış. Oraya gideceğiz, orada oturacağız. Bakalım, umarım kadın bulabileceğiz. Çünkü gündüzleri kadın çok olmuyormuş. Akşamları kadınlar toplanıyormuş. Özellikle yazın bütün kadınlar toplanıp gelip burada oturuyormuş. Yani biraz değişik bir köy, köy mü desem, kasaba mı desem. Hem manzarası, doğası mükemmel hem de gelişmiş bir köy. Ve Mahacir köyü bu arada. Buradakiler Selanik göçmeni. Mübadele döneminde göçmüşler, gelmişler buraya. Şirin kafe. Sadece kadınların gittiği, kadınlara özgü. Şöyle de liman. Kadınlar burada akşam gelip oturuyorlar. Sohbet, muhabbet. Şimdi kafenin içine gireceğiz.
Değil.
Açık değilmiş ya.
Kışın saat 2'de açılıyor. Akşamüstü getiririm ben sana.
Üzüldüm. Baksana. Çok güzel değil mi? Kafeyi çekecektim de ama kafe kapalıymış.
Kapalı.
<laughs> Seni de çekeceğim. Bu teyzenin böyle bahçesi, kabaklarına bakın ne kadar güzel. Kim? Ne bunlar? Ha, bahçeden.
Hindap. Hindap.
Hiç bilmem, hiç anlamam bu meyveden, sebzeden.
Ya bak çok güzel. Eksen sen eksen de işte.
Teşekkür ederim. Çok güzel köyünüz var.
Köyümüz çok güzel ama satıldı ya bak satıyorlar.
Çok güzel. Evet, herkes çok isyan ediyor neden yabancıya satıldı diye.
Ne bileyim ben. Öyle.
2 tane alabilir miyim?
Al al.
Helal et ama.
Helal olsun.
Hatta 3 tane aldım. Nursema, 2 sana bir tane bana.
Ha bir tane de ben vereyim, iki bir
Yok yok teşekkür. Ben bir tane anca yerim.
Hay yesin.
Atmayalım, ben yemiyorum. Eşek görmeye gidiyoruz. <laughs> Teyze şimdi bizi ahıra götürüyor. Ahır mı oluyor? Biz ahır diyoruz ama.
Aynen.
Bizim köyümüzde bu arada eşek yok. Çok tuhaf, eşeğimiz yok, atımız yok. Neredeyse hayvanlar kalmadı.
Bizde at var mı?
Ben hiç görmedim.
At var.
Ha, var mı? Bak teyzesini yalancı çıkarıyor oradan.
Aynen.
<laughs> Hiç görmedim. Vurur mu? Mısır videomda şey demiştim. Ata eşeğe binemedim, deveye bindim diye. İnşallah eşeğe de binmek bir gün nasip olur.
Nereden çıktınız böyle? Ne yaparsınız be kızım?
İyiyim, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Annene, babayı nereye mi?
İyiler hepsi de çok şükür.
Hepsi iyiler.
İyiler.
Nun zamanı çok.
Sen iyi misin?
İyiyiz be kızım ben de.
Merhaba, nasılsınız?
Bahçe.
Yarın akşam mevlid var. Mevlid için kadınlar toplanmış.
Hazırlık yapıyoruz.
<laughs> Şöyle hazırlık yapıyorlar.
Poşetleri çıkarmayın ben.
Evet Naime abla söyle.
Poşetleri bunları çıkarıyor
<laughs>
Yarın akşam 52 mevlidimiz var.
mu?
Anneannemizin. Onun için hazırlık yapıyoruz. Böyle bak hediyelik aldık.
Tabakların içine böyle bir de bisküvi koyup.
Böyle bisküvi. He.
Neci meci.
Ece.
Birlik beraberlik.
Kafamı dolanıyor Allah aşkına. Birlik beraberlik meclisi.
Bak bunlar da konu komşu. Hep beraber paketliyoruz. Yemek yiyelim gelin gibisi.
Benim kızım iş yapıyor.
Bu kadar söyleyeyim.
Şey, meci meci.
Orada gördüm.
Çalışkan olmaya çalışıyorum.
Aynen.
Anneye buraya gelmeyin.
Ben de işten kaçan kızlar gibi <laughs> elimde kamera şöyle sizi izliyorum.
Olsun olsun.
Sen yarın akşam gör kalabalığı da.
Yerelin bir ailem çocuğu var da işten kaytıran söyle o.
Bakalım. Şimdi hava yağıyor.
Sahil Yenice düğün salonu. Bir köyde düğün.
Hangi köyde var? <laughs>
<laughs> Böyle bir köy gördünüz mü?
İki tane park var o köyde. Bak orta tarafta da var.
Şu evi de terk etmişler.
Ben ettim. Benim evimde.
Sen ettin. <laughs> Şu denize bakar mısınız?
Şurada bir tane teyze vardı.
Çok güzel.
O da ölmüş.
Eskiden bu köyde böyle bir şey vardı. Dudu teyze, ben yanlış biliyorsam düzelt. Şu köyde eskiden kız dışarı alıp verilmezdi, değil mi? Ben mi yanlış biliyorum?
Hiç, hiç verilmezdi.
Ve köyde asla yabancı istemiyorlardı. Kendi köylerinden kız alıp veriyorlardı.
Allah.
Anlat bakalım köyde neler yapıyorsunuz? Nasıl ilginç adetleriniz var? Bak bir şey soracağım sana.
Ha, söyle.
Benim eniştem vefat ettiğinde nine bir ışık koymuştu kapının önüne. Onun altına bir bardak su koymuştu ve ölünün o gece gelip su içeceğine inanılıyordu. Sen o konuyu biliyor musun?
Biliyorum, devam.
Onu bir anlatsana, onu çok merak ediyorum.
Hala yapılıyor ama şimdi cereyan takıyor şimdi. Işık yoktu ya. O zaman yanan bir ışık takılıyordu cereyan o.
Nasıl oluyordu?
Ölen kişi bilmiyorum ki göre ondan bir faydalanıyormuş göre bir bardak su cenazenin kalktığı yere bir bardak su konuyordu, bir de bir ışık yanıyordu.
Evet, ben hatırlıyorum.
Evet.
Şöyle bir ışık, bir direk koyup, ışık koyup onun altına bir bardak su koyuluyordu.
Evet. Evet. Hı. Aynen.
O gece ölünün gelip evi dolaşıp sonra o suyu içeceğine mi inanılıyordu?
Evet. Ama ölenin ruhu zaten her zaman geliyormuş. Biz göremiyormuşuk.
O akşam mesela nineye sormuştum özellikle, demişti ki gelip su içecek akşam demişti. Ben de korkmuştum. <laughs> Sabaha kadar uyumamıştım.
Hayır. Hiç ölüden korkma, diriden kork.
<laughs> Hayır tabii ki öyle ama o zamanlar daha yani yaşım <laughs> çok küçük sayılır yani.
Hiç. He. <laughs>
Öptüm kaç yıl önce, 10 yılı daha fazla oldu.
Hayır. Tabii tabii oldu. Aynen, aynen, aynen.
O zaman tırsmıştım.
Ha.
Bir de mezara nine şeker döküyordu.
Ha.
O neden?
Şimdi öyle bak o şeker de neden konuyordu ya. Göre bizden eğlenip de ayrılsınlarmış arkamızdan şimdi onlar da.
Teşekkür ederim bilgilerin için. <laughs> Bizim gece elektrik gitti. Direkten mi sigortadan mı bilmiyoruz ama bir bakacağız şimdi sigortaya bakalım. Ben de çok anlarım ya sigorta işinden, elektrik işinden. Gel bakalım. Hanife abla, açtım, geldi mi? Gelmedi mi? O zaman biz tekrar aynısını yapalım. Sigortadan değil. Tamam o zaman. Geliyorum ben. Tamam. Direktenmiş. Elektriksiz kaldık şansıma. Bendeki şans, bendeki karabahta bakar mısınız? Geldim, yağmur başladı. Hava güllük gülistanlıkta yağmur başladı. Şuraya bir bakar mısınız? Ve hava çok soğuk. Çok üşüdüm yani, şu an şöyle durduğuma bakmayın. Donuyorum. <laughs> Hadi gel. Naime abla yeni pilav deniyor, o da bana denk geldi.
Aynen, o da senden geldi.
Bakalım.
Bakalım nasıl olacak.
Sizin buraya ait yemekleriniz ne bu arada?
Kapama var mesela.
Kapama.
Aynı ama keçili oluyor. Keçi etiyle. Ama şey toprak fırınlara, bunlara değil.
Toprak. Şu içinde ekmek pişirdiğiniz fırınlarda.
Toprak fırınlara. Heh, onlara. O fırınlara oluyor. Bunlara değil.
Onu şey yapıyorsunuz, ayrı mı yapıyorsunuz?
Ayrı.
Muhacirlere mi ait o?
Muhacirlere ait. Ninelerimizden, dedelerimizden beri öteden gelme.
Naime abla mesela neden sarı başörtü takıyorsunuz? Anlamı ne?
Köyümüzün mesela sevincinde sarı, üzüntüsünde bordo, kırmızı.
Ama simgesi ne?
Simgesi zaten sarı ve bordo iki cins var.
Muhacirlerin geneli, yani muhacirlerin genelinde bunu gördüm. Sizin köyünüzde mesela hep sarı takıyorsunuz.
Muhacirler aynen. Ama Kavala'dan gelme ki yani Selanik Kavala'dan beri böyle gelme. Hatta o zamandan çemberler var hani. Hepsi sarı veya kırmızı. Kırmızılar asker Ölü, böyle yas dönemlerinde, sarılar da her türlü her yerde.
Aha. Ha.
Birinde bir kırmızı varsa ya asker annesidir, ya da yaşlıdır, ya da yani taze ölmüş insanı vardır. Yani genel günlük hayatımızda sarı, hani neşeli anlarda sarı.
Evet.
Ama bir yakın vefatın varsa, hani akraba da olabilir bu. Hani amcan olabilir, amcanın kızı da o şekilde. Askerin varsa, hani asker annesi asla giymez sarı, asla.
Aha.
Asker nişanlısı asla sarı giymez. Asla.
Aa, bak bu çok ilginç. Yani <laughs> değişik, hem değişik bir kültür.
İşte yani onlar hani değişik kültür ama eskiden beri öyle geldiğinde herkes de takip ediyor gidiyor.
Ya
Hani millet şehirleşse de, kentleşse de bu hiç köye gelince, köye adımını atınca hepsi dışarıda kalıyor. Herkes yine bunları uyguluyor.
ne güzel işte.
Aynen giyim kuşam, kadifelerimiz mesela.
Şey deriz siz, ben mesela düğünlerinizde gördüm. Herkes kadife şal var.
Kadife.
Kırmızı ve sarı başörtü.
Aynen.
Biz yarın şimdi sarı takamayacak mıyız başörtü?
Şimdi onlar hayır.
Ben yarın sarı takmayı düşünüyorum.
Desenli veya bordo.
<laughs> Şey de mi?
Mevlütte.
Şalvar neyi mesela giyeceğiz?
Günlük takarsın, günlük giyersin. Şalvar da bordo, yeşil o şekilde. Böyle şal kırmızı al, pembe giyemeyiz. Giymeyiz yani.
Ha.
Giyemeyiz değil, giymeyiz.
Ben yarın bildiğin sarı başörtü ve şeyle gelmeyi düşünüyordum.
Gündüz yine giysen, mevlüte gidiyorken yani giymeyeceğiz.
Aa, çok ayıp olurdu o da düğüne gider gibi.
Aynen Nursema da bilir.
Ben <laughs> anlamadım.
Onu öyle giydirmiştim ben.
Ben de şey düşünüyordum. Bütün her şeyinizde onları giyiyorsunuz sanıyordum.
Yok.
O yüzden onu giyecektim.
Yok yok.
Bak yanlış biliyormuşum.
Aynen.
Yani siz bu arada yürük değil, muhacirsiniz.
Yani muhacir.
Siz sanırım yürük dediğinde kızıyorsunuz. Muhacir. Öyle çünkü ben birkaç kişiye yürük müsünüz demiştim. Biraz sert bir şekilde yok biz yürük değiliz, biz muhaciriz. Muhacirle yürüğün ne gibi farkı var?
Muhacir zaten genelde göçmenlere denir.
Ama yürükler de göçmen değil mi?
Göçmen olduğumuzda aynen Yörükler de göçmen. Belki de benzerliğimiz buradan geliyor.
Evet, niye? Yani farkınız ne?
Kızacak bir şey yok. Yani onlar da insan biz de insanız ama kızan da illaki oluyor herhalde.
<laughs> Hayır, şey olarak. Evet.
Herkes kendini muhacir kabul etmiş. Bazen pomak falan diyorlar. Onlara da kızıyorlar, istemiyorlar. Hani biz pomak değiliz.
Ha.
Hı?
Şimdi siz nereden geldiniz? Kavala'da, Kavala tam olarak neresi bilmiyorum ama.
Zaten Yunanistan'ın Selanik ilinin
Selanik'ten gelmişsiniz.
Selanik ilinin Kavala ilçesinin Mualla köyünden.
Ha. Mübadeleyle mi geldiniz?
Aynen.
Değişimle geldiniz.
Şimdi. Evet, şimdi Gülbahar'ı aşiret kızından çıkarıp muhacir kızına dönüştüreceğiz.
Hayır kız. Şalvar niye bu kadar ağır?
İşlemeli el işlemesi.
Düşünün ben 45 kiloyum. Bu şalvarda rahat 10 kilo. Yani gerçekten abartmıyorum. Altında yürüyebilecek miyim bakalım. Evet, sonuç <laughs> böyle. Ben aşiret kızı olmaktan vazgeçtim. Ben artık sahil Yenice'de kalıyorum. <laughs> Burayı çok sevdim. Hem kıyafetlerini çok sevdim hem insanlarını çok sevdim. Buradayım artık. Buradan abimlere de söylüyorum. Ben bu videoyu yayınladıktan <laughs> sonra Kızmayın olur mu? <laughs> Şimdi şey diyecekler bana, biliyor musun? Ne zaman aşiret kıyafeti giydim de aşiret kızıyım diyorlar. Aşiret kızıyım arkadaşlar. Nereden getirtiyorsunuz? Türkiye'de yoktur herhalde.
Aynen. Özel el yapımı onlar. Özbek'ten geliyor.
Özbek'ten geliyor.
Aynen.
Şeyde bu da bakın şurası.
O özel dikim. Moda evinden.
Bu hep şey boncuk.
Aynen.
Boncuklarla yapılmış ve şalvar çok ağır. Ben bayıldım. Böyle İstanbul'a gideceğim. Yarın İstanbul'a dönüyorum. Böyle İstanbul'a döneceğim.
Aynen. Hepsi el işi bak. O el işi.
Böyle kocaman kocaman.
Bluz el işi. O da el işi.
Akşam Mevlid'e gidiyoruz. Tabii böyle gitmek çok isterdim ama <laughs> daha önce biz Naime ablayla zaten konuştuk. Sarı başörtüyü çember diyorsunuz. Sarı çemberi ve bunu bu şalvarı giyemiyoruz Mevlid'de. Çünkü bunlar düğünlük ya da özel günlerde giyiliyormuş. Ben giyersem beni çok yadırgarlarmış. Ama yine de ben onlara uygun giyinip gideceğim. Patlıcan turşusu hiç yediniz mi? Evet, size ilginç gelebilir ama ben de ilk defa deneyeceğim. Buraya özgü mü?
Aynen.
Evet.
Ben çok sattım.
Şey mi? Muhacirlere özgü bir şey.
Aynen.
Aa, sertmiş bu.
Sert.
Eliyle yiyece, eliyle.
İçini de böyle doldurmuşlar. İçinde ne var bunun?
Biber, havuç, maydanoz, kereviz, ne ararsa
Yani
Şey gibi, dolma gibi doldurmuşsunuz.
var. Evet.
elinle kopar, elinle, elinle.
Elimle mi koparayım?
Elinle güzel olur, elinle lezzetli olur o.
Orijinali öyle.
Dur bakalım. Biraz içine girmiş oldum ama.
Çok güzel. Bize özgü.
Hemen tarifini alıyorum. Giydim şalvarlarımı. Hazırlandım. Şöyle şalvarlarımı da göstereyim. Şimdi Mevlid'e gidiyorum.
Estağfirullah min külli zembin ya Rahim diye geçelim cuma.